Ben İstanbul'da yaşıyorum. Ve ben İstanbul'un trafiğinden nefret ediyorum. İstanbul'da dışarı çıkıyorsun, adım başı artık trafik. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne videosu? Bu bir stres atma videosu. Yani stres köşesi. İstanbul'da yaşayanlar bilir bence. İstanbul'da yaşamak nasıldır? Trafik, insan karmaşası, her an bir şey olacakmış korkusu. İstanbul'da yaşamak bence bunların hepsinin özeti. Mesai saatlerinde İstanbul'da bulunmak. Evet, lisede, üniversiteye gitmeden önce de okurken de İstanbul'un trafiğine kalıyordum. Ama o zamanlar böyle değildi. İnsanlar daha güler yüzlüydü, tahammülleri vardı ama şu an kimsenin tahammülü yok. Yani benim bile yok. Yani ben bile önceden hatırlıyorum kendimi metroda, otobüste veya metrobüsteyken yaşlı birisini gördüğümde yer verirdim. Şu an vermiyor değilim tabii ki ama şey kafasına geldim birazcık. Yani benden yer vermesi gereken başka insanlar var bence. Yani şimdi bunu videoya koydun diyeceksiniz ama yoruluyoruz. Bence erken yaşta yorulmaya başlıyoruz. Yani şu an 60-70 yaşındaki insanlar ben görüyorum. Yani daha dinçler, yani daha çok hayattalar <laughs> ya da bize öyle geliyor bilmiyorum. Ama şu an ben işten eve dönerken veya dışarıdayken yani genç insanların daha yorgun olduğunu görüyorum. Bilmiyorum. Evet, ne diyordum? Konu çok dağıldı. İşte ben üniversiteden mezun oldum, iş hayatına atıldım, İstanbul trafiğiyle karşılaştım. Artık tahammülüm yavaş yavaş düşmeye başladı. Eve geliyorum, uyuyordum. Evet, uyuyordum. Şu anda da uyuyorum ama yani her şey değişiyor. Aslında zamanın kıymetini anlıyorsun. Uzatmak istemiyorum. Zaten kahvemiz de soğudu. Kendine iyi bak, stressiz kal. Unutma, stres senin sağlığını etkiler. Stres kötüdür. Görüşürüz.